Sevgili yol arkadaşım, yollarımızın kesişmesinden biliyorum ki daha iyiyi aramak için kendi içine bakmanın en doğru ve en kestirme yol olduğundan haberdarsın. Bir müjdem var. Başka bir hayat mümkün. Öte yandan elindeki hayata bambaşka merceklerle bakmak da mümkün. Değiştirmek istediklerin, kabullenemediklerin, sahiplendiklerin, alışkanlıkların, inandıkların ya da değerlerin. Hepsi doğduğun günden bugüne bir yerlerde tuttular senin elini. Bazısını bile isteye sen seçtin. Bazısını ayıp olmasın diye kabullendin. Kimisini ise nereden bildiğini bile bilmeden zaten sahiplenmiştin. Ve şu anki gerçekliğinde bir zamanlar işlevsel olduğu için teşekkürü bir borç bildiğimiz ama artık sana hizmet etmeyen her ne varsa. Hayaline, oradan da hedefine giden yolda önünde her ne duruyorsa. Fark etmek, sonra ister değiştirip ister kabullenerek ama eninde sonunda bunlardan özgürleşerek yoluna devam etmeye ne dersin? Yol arkadaşın olarak ben buradayım. Hadi gel biraz senden bahsedelim. Ben varım deme biçimimiz hayatla dans et, ışığınla parla. Bu cümle hem akışta olmak hem de bize hediye edilen bu hayatın hakkını vermek üzerine bir bakış açısı sağlıyor bize. Diğer yandan rotamızı da dengede bir beden, zihin, ruh bütünlüğüne çeviriyor. Yalnız yürümek zorunda olmadığın o eşsiz, o biricik yolda keyif, keşif, neşe dolu anların bol olsun sevgiler.